Arkadaşlar yine olasılıkla ilgili bir soru. Boş bir sürahinin ve bardakların kapasiteleri verilmiş. Bardaklardan biri en çok 6 defa tam dolu halde kullanılıp sürahiyi tamamen dolduracakmışız. Buna göre Eymen'in sürahi doldurmak için kullanılan bir bardaktan su içmesi olayına ait olası durum sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi sürahimizin miktarı 1440'tır. Dolayısıyla burada gördüğünüz seçeneklerden 6 kez kullanarak doldurabileceğiniz sadece iki tane alternatifiniz vardır. Birisi arkadaşlar 6 çarpı 250'den 1500'dür. Tabii ki 6 sefer doldurmak zorunda değilsiniz. 5'i tam, bir tanesi 1440'a toplamda katkıda bulunacak şekilde yapsanız yeterli. İkincisi arkadaşlar tabii ki de şu gördüğünüz 300'lük bardaktır. Ne yapar arkadaşlar? Bu 1800. Ama tekrar söylüyorum. Bunu da en fazla 4 kere doldurursunuz. 4 kere doldurduktan sonra da 1440'a tamamlayacak kadar içini doldurup boşaltırsınız. Yani sizin işinizi görecek olan sadece şu iki bardaktır. Dolayısıyla bu iki bardak iki tane olası durum oluşturur.